Edremit Belediyesi. Önce ilçemizden başlayalım.
Evet. Evet.
Ne yapacağız Hasan'ı?
<laughs> Abi yerel seçimlerde göreceğiz. dokuz ay on ay sonra ne olacağını göreceğiz bakalım, yaşayacağız.
İttifak bir daha Hasan Başkan derse çalışır mısın?
O nasıl soru abi böyle ya? Hangi ittifak abi? İttifak yani biz şimdi şöyle burada
Şimdi ittifak olarak devam ettiğinizi düşünüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi ile beraber ittifak yaptınız ve ittifak dedi ki ben baktım baktım kardeşim olacak gibi değil, bizim partimizin C H P olarak söylüyoruz Hasan Arslan'la devam dedi.
abi şimdi mahvet. Yani şimdi yerel yerel seçim öncesi olsaydı bu cümleyi daha rahat kurardım. Daha rahat kurardım. Ya şimdi şöyle ben şahsi görüşüm, ben kongremde de söyledim. Ben yerel seçimde her ne şartta olursa olsun tek başıma, yani o günkü şartlarda eğer ben ilçe başkanlığım devam ediyor olursa, ki sen beni bu kadar zorlarsan çok fazla devam etmeyecek.
<laughs> Yok öyle bir şey yok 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 yok.
Öyle gözüküyor. Öyle gözüküyor. <laughs> Ee, yerel seçimde biz ayrı girmeyi, yani benim hedefim o işin aslı. Ayrı ayrı olarak girmeyi. Ha duyuyorum. Geçen bir abimizle konuştum. İsmini vermeyeyim. Selam söyleyeyim, anlar. on sekiz Mart'ta. Ee, duydum Hasan Başkan'ın işte İyi Parti'den aday çıkartılacağı gibi. Yani şimdi İyi Parti'de hiçbir adam yok da öyle bir yola girilecek. Biz içimizden adam çıkarız.
Ama şimdi Hasan Arslan'ı tanıyorsam inada mina C H P bunu göstermezse gelir vallahi sizin kapıyı yıkar bak. <laughs> Ben sana söyleyeyim.
Hayırlı olsun deriz bize. Ne diyelim bakalım, göreceğiz, yaşayacağız, göreceğiz o günleri.
Gelirse göstereceğiz mi?
Ne, nasıl şimdi abi o şimdi ne, ne, ne yani şimdi?
Ya gelirse beni aday gösterin İYİ Parti'den derse.
Ya bizim içimizde adam mı yok abi yani Hasan Başkan'la şimdi beni şey yapıyorsun, Hasan Başkan'a aday gösterttiriyorsun bana şimdi, içimizden bunca adam var.
Yalnız benim kulağıma başka bir şey geldi.
Aday çıkacak. Ne gibi?
Kamil abiyle bir dar alanda kısa paslaşma falan gibi bir şeyler duyuyorum da.
Yok. Yok. Kamil Başkan, Kamil Başkan'la ben daha hiç görüşmedim. Bak hiç görüşmedim. Hiçbir tane cümle bile kurmuşluğum yok benim Kamil Başkan'la. Hiç yok.
E yarın gidelim yanına çeşme.
Yok kalsın abi. Ya abi niye bizi İYİ Parti'nin içinden ben şimdi Kamil Başkan'la niye görüşeyim?
<laughs>
Kamil Başkan bizi desteklemek istiyorsa destekleyebilir tabii ya bizim adayımızı. Hiç sıkıntı yok.
Yakında onu da çağıracağım, davet edeceğim buraya.
Selam söylersiniz. Yani uzaktan.
<laughs> Uzaktan bak.
Uzaktan selam söylersiniz. Yok şaka, şaka bir tarafa, yani muhakkak ki o dönemde İYİ Parti içerisinden bir adayımız çıkacaktır yani.
Mecliste nasıl yürüyecek? Var mı isim şimdiden?
Abi er, erken
Dillendiren lazım.